Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Kucak dolu sevgiler hepinize. Videoya başlamadan önce like tuşuna basalım. Bugün ne yapıyoruz Emir?
Öncelikle, öncelikle zaten dediğimiz gibi aslan oğlumu uçuracağız.
Evet, mavi uçuracağız. Onu buradan kaldırabilirsin.
Onu bir uçur. Hatta şimdi getireyim hemen. İlk onunla başlayalım. Sonra ne yapacağımızı dile getireceğiz.
Oo, güllü de kalktı ayıp.
Aynalı. Güzel bir dayak ye oğluma, tamam mı?
Herkes şuna dallı o.
Her kamera görünce hiç kavga etmiyor. Kamera kapalıken kavga ediyor. Bak döndü.
Bak geldi geldi geldi. Neyse. Şu maviyi çıkar. Evet Emir. Kuşunu uçurabilirsin. Şöyle ben bir geriye çekileyim.
Buradan direkt şu tarafa doğru gönderiyorum değil mi?
Gönder abi, ben bilmiyorum. Çok özlemiş uçmayı o. Hey maşallah aslan nasıl bak bak bak.
Vallahi kaldırdım. Bu bir başarıdır.
Ye.
Kaldırdım. Buradan kaldırdım.
<laughs> Kes lan sesini.
<laughs> Burada kalktı.
Zaten buradan kalkıyor kuş. Nereye gitti o?
Nerede var?
Öyle bir hızla gitti ki. Kuş dün de uçma. Bak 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 nasıl gitti. Bak görüyor musun?
Ya benim aslanım o ya. Şimdi yani şuraların yerde hurrak patı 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 gidecek. Geliyor, nerede bu?
Oğlum bir yerinizde durun lan. Ne kadar yaramaz oldunuz ya.
Ba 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 ba.
Aynalı bu hep sensin ha.
Kral akımı çek yani. Bir akıyor var ya.
Çekemedim ki. Bu eşekler yüzünden.
Su gibi ya, şelale akıyor şu an.
Bu eşekler yüzünden çekemedim abi.
Bak bak nerede? Şuradan geliyor ya. Şuradan gidiyor böyle arkalardan gidiyor, buradan akıp geçiyor.
Aa gitti bak. Neyse. Ne yapıyoruz Emir?
Evet. Ee, bölükte uçacağımız, yani bölükte kalacak kuşlar.
Bölükte gerçekten havada kendini gösterebilecek kuşları bugün,
Yani buraya, buraya bıraktık mı hepsi uçacak. O kuşlar yani.
aynen öyle. Bugün yere bırakacağımız kuşların hepsi bölükte uçacak.
Uçmayan olmayacak.
Evet. Uçmayan daha doğrusu kümeste de bulunmayacak.
Yani burayı açtığımızda ne bahçede ne kümesin içinde kuş görmeyeceğiz.
Kesinlikle. Kesinlikle. On numara. Hadi bakalım. Şunları kaldır ama. Şu dördünü kaldır. Ondan sonra başlayalım. Herkes diyor ki Emir paslanmış. Artık kuş yakalayamaz. Yakala lan. Paslanmadığını herkese göster.
Bak eskiden bu kuşa bir tane yakalamam vardı. Milyonlarca izledim.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Tekrardan gelirim.
Hadi bakalım. Göreceğiz şimdi.
Sakin ol kral.
Vallahi helal olsun sana lan.
Daha ölmedik, yaşıyoruz ya.
<laughs> Vallahi ölmemişsin, yaşıyorsun lan sırtımı. Aferin lan sana, maşallah sana. Evet, Emir o içeri girdi. Bu kardeşimiz de yardıma gelmiş. Emir şimdi tek tek uçacak kuşları dışarıya çıkarıyor.
Doğru çıkarttın değil mi?
Evet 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 ilk üç. Gönder gelsin. Alacaların bir tanesi çıkmayacak biliyorsun.
Açıyorum.
Sabuni, Beşo, sarı.
O üçlü var ya, kümesin en iyisi ya.
Gönder gelsin. Üç yavruyu da çıkar istiyorsan. Üç yavru. Dişiyi çıkarmıyorsun, üç yavruyu çıkarıyorsun.
Bir şey çıkarmıyor, üç yavruyu çıkartıyoruz. Şebeke çekmiyor ki oradan, çok iyi oluyor.
Gönder.
Ben tekrar ederim.
Gönder gelsin. Kaç oldu şu an? üç, altı, sekiz.
Böyle böyle bak. Şöyle, tam böyle kal.
üç, altı, sekiz oldular Emir. Ben burada küçük eniştenin oğlunu da bırakayım.
Sekiz olmuş şöyle.
O da uçacak çünkü. Hadi bakalım. Sen de geç. Kim bu? Beyaz nereden çıktı? Beyaz oraya çıkmasın. Beyazlar çıkmasın. Ya yapışkanı da çıkardı. Yapışkanı çıkarınca bazı kuşlarımız havalandı. Geçin bakalım. Güzel bir bölük olacak. O gidecek Emir.
Gidecek değil mi?
O gidecek.
Ya ben düşündüm de dedim gidecek mi kalacak mı?
Neyse tamam, sağlık olsun. Bir şey olmaz, o gidecek.
Ama güzel uçuyor.
Yok bir şey olmaz, o gidecek. Maviler çıkarsana abi. Ama o eşekler kalkmaya başladı çat.
Ama hiç olmazsa böyle içeri rahatlanır ya.
Özlemişler, özlemişler. Uçmayı özlemişler.
Oo.
Benim haberim yok ha, şimdi geldiler bak.
Mart. Üç tane kuşumuz yukarıda.
Ha geldi sallandı. Bu kim?
Bunlar kim?
Biri daha indi.
Artık heves atıyorlar. Uzun zamandır çıkıp birlikte uçmadıkları için artık heves atıyor.
He, mavi dişi mi? Dumanlı dişi.
Kral bir say bakalım.
Beşan geldi.
Ve şu anda artık kanadı çıktı ya.
Evet, bölük yavaş yavaş artık piyasaya geri dönüyor arkadaşlar. Bak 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 bak. Aslan gidiyor, aslan gidiyor.
Gitti.
Havada kaçak var ha. Bir tane mavi var.
Bu aralar adliye dolu yabani, bir tane kaçak yok.
Bak bu limoni. Ha, bu bizim mi?
Nasıl şak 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 ediyor.
Keyifli uçuyor işte. Ha, limoni burada işte.
Ben limonu indi şimdi ya.
Arkadaşlar şimdi sizlerle beraber uçacak kuşlarımızın, bak geldi sefere vurdu gitti, Emir çek burayı, Emir çek vur.
Gitti.
Bu sabuni var ya, şahane vuracak. Dişi erkeği geçer abi, ben sana söyleyeyim. Sabuni erkek çatıda herhalde. O gitti iki üç tur attı geldi. Şimdi bu sene bölükte gerçi daha yavrularımız çıkıyor. Daha yavrular, he, bir tane daha yavrumuz var ya, ben diyorum abi eksiğimiz var diyorum. Eksiğimiz var diyorum.
Hı, iki yavru var orada.
Sarı nerede? Sarı yavru.
Ben onu bula görmedim ha.
Sarı da. Geldi gitti bak, gördün mü? Bak aslan.
Eğer oradan vurup giderse, bak giderse
Gider gider. Gider gider.
gitti. Şuraya burada. Şu camı görüyor musunuz? Onun hizasına gelip gidiyor. O kırmızı içeride mi?
Bir sarı daha var. Bir sarı yavrum daha var. Onu da çıkarayım mı? Evet. Bölük yavaş yavaş büyümüş. Gerçekten bu sene biraz katkıda bulunmuşuz bölükte. Şimdi limoni, yani sezgini limoni rengi olan güvercinimiz kayıptı. Biraz önce Emiro ile onu bulduk.
Ama tahmin et. Amcam tahmin etti, ben edemedim onu.
Arkaya bir yere saklanmış. Yavrulara görüyorsunuz. Ayak patiklerini taktım. Nerede öbürleri? Bir tanesi burada. Bir tanesi orada. Bir tanesi de burada. Öbürü nerede? Bir tane daha yavrum var. O da burada. Hadi Emir, kuşlar topla. Daha yukarıda da iki üç tane kuşumuz herhalde var değil mi? Bölükte uçabilecek.
İşte toplam şu an bu yerde yirmi beş veya yirmi altı kuş var. Uçacak.
Daha da katılır.
Daha bak kimler var.
Daha var. Daha gelecekler var.
Bak çakmaklı bir tane gelecek.
Şimdi ben büyük ihtimalle Bu eşeği de uçuracağım zaten. Onu belki.
Ha, yirmi altı, yirmi yedi diyor.
Ee, bu da uçacak.
yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Hmm.
otuz tane. Ama ben şey, yalan olmasın.
Ama seneye, seneye çok sağlam bir bölük olur. He?
Şu an buradaki yerdeki hepsi diyeyim uçar. Ben şahsen yalan söylüyorum. Kendimden dolayı. Hepsi uçamaz.
Uçacaklar.
İşte mesela örnek veriyorum bu değil. Mesela bunu yanlışlıkla çıkarttım mesela.
Kimi?
Bunu. Ama kalır.
Uçacak.
Bak gel bak.
Uçacak.
Benim bu uçacağını sanmadım kuşları söylüyorum.
Bak sen bak sen gör.
Tamam bak. Ben...
Eğer ben o yavruyu uçurmazsam ben de bir şey bilmiyorum.
Bak mesela kim? Mesela Derviş Ali.
Derviş Ali gidecek.
Gidecek şu anlık kalıyor ki Derviş Ali bulana kadar. Derviş Ali bir tane daha bulursa yeni bir tane getirecek.
Yüzde doksan Derviş Ali gidecek arkadaşlar. Yüzde doksan.
Bir tane de gümüş kuyruk.
Zaten yarın yarın ayırdığım kuşların hepsi çıkıyor. Hepsi gidiyor.
Ve burada onların hepsi gidiyor.
Aynen öyle. Yarın ayırdığım kuşların hepsi gidiyor.
Göğün akışlı hariç. Göğün akışlı mı?
Göğ nakışlıyı ben konuşacağım. Onu tek vereceğiz. Onuyla kırmızı nakışlıyı ayrı vereceğiz. Göğ nakışlı güzeldir, yazıktır.
Şafralı. Şafralı nerede bu?
He?
Şafralı niye burada? Onlar çocuğa şafralı mı?
He, mecbur eğer yumurtlamazsa onu da uçuracağım oğlum.
E dişi nerede?
Zaten sayılı günler kaldı bölüğün artık uçmasına sayılı günler kaldı.
He. Aslında o dişi şu, şu erkeği vurabilir.
Bu ayın bu ayın ortalarında, gelecek ayın ortalarında artık bölük büyük ihtimalle kanatlarını dizecek artık, son teleklerini de atacak. Zaten son teleklerini attı mı devamı gelir. Şöyle bir yemi versene ama yem nerede?
Yem getirmedim ki kutuya koyacağım ya.
Getirsene.
Alışmışız ya oraya. Kutuyu niye mi koydun?
Aa, sabunu gelmiş.
Su nerede amca?
Hı? Yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş sakin ol, sakin ol, sakin ol. Zımba gibi uçacaklar siz bak görün.
Ama şu an tehlikedir ha.
Daha yeni yeni bir, bir, bir antrenmanlara başlasınlar, bir antrenmanlara başlasınlar bak.
Şu an, şu an, şu an kimse, şu an kimse bırakmaz yani bu kanatla bırakmıyor.
Duruşları, muruşları, fizikleri, her şeyleri değişecek.
Çünkü hepsi makine.
Oğlum daha hayvanlar daha kanatlarını dizmedi. Anladın? Mesela sabuni tüye girmemiş. Erkek. Daha yeni yeni kendini toparlıyor sabuniyi biliyorsun. Sabuni biraz hastalık geçirdi.
Bence e, hani güllü var ya, güllüyle aynalı. Her türlü eşi böyle geniş bir yerde şu an eşler. Her ikisinin altında yavru ve yumurta alamadım şu ana kadar.
Alacağız. İşte onları bekliyoruz.
Bak benim düşüncem şu sabuniyle bak.
Kışın onlardan da yavru çıkacak.
Şu sabuniyle bu sabuni bakın yan yana gelsinler. Şu iki sabuni. Herkül'ün yerine hani limoni. Aa bak bu limoniyle bir tane içeride dişi limoni var. Eğer sen çıkartmazsan. Onunla ona eşitip Gülüyle aynanın yerine kışın onların yavrularını uçuracaksın mesela.
Yani olabilir aslında, mantıklı.
Çok güzel çıktı.
Ben de düşündüm de aynalı yavrusunu çok istedik ya.
Ama vermiyor.
Ben de çok istedim. Siz de çok istediniz arkadaşlar. Bu yüzden ne bileyim.
Daha yavrular da daha üçüncü teleklerinde. Son üçteler.
Ama şu yavrular var mesela İstanbul'un yavruları. Şey gibi ya. Kafa yapıları İstanbul'un olduğu bellidir.
Onlar nasıl uçar biliyor musun?
Kafa yapıları İstanbul'un.
Bir teleklerini meleklerini dizsinler.
Baksana postanın kafaya bak, onun kafaya bak. Bak onu çıkartmaya eksik etmedi, görüyor musun?
Kim?
Kırmızı var ya. Kırmızı bir.
He, o uçacak abi. O kuş uçacak. O kuş uçacak. Ondan sonra biraz uçacak bölükte yazın yavrusuyla eşleştirip.
Bu arada bu fitilli değilmiş ya.
Bak bu da onun yavrusu. He?
O fitilli değil ama.
Hangisi?
Benim sana hediye getirdiğim var Adana.
Adana, Adana galiba. Bu öyle gözüküyor. Bizim fitilliye bak.
Ama kanatları fitilli ya.
He?
Fitilli Adana kırması gibi bir şey.
Bak fitilli dediğim böyle olur.
Fitilli bu.
Fitilli yavru işte. O da bölükte uçacak artık. Yavaş yavaş.
Alacalardan dediğimiz gibi şu kalacak. Diğeri çıkacak.
Öbür alaca gidecek.
Büyük ihtimalle şu İstanbul'uyla o şafralıyı vuracağız. O erkek şafralıyı uçuracağız. Bu aynalı tereddüt hala. Kendim yani cidden uçacağını.
Beşo, Beşo bak tüylerini dizmeye başladı Beşo. Kanat da verdim. Beşo'ya da kanat verdim. Eşine de kanat verdim.
Buradaki e, şu an yerde görünen kuşların çoğu isimli kuşların kırmasıdır.
Şuna bak ya. Hollanda'nın da yavrusu erkek güzel maşallah. Biraz kilo aldılar ha.
Göğsü geniş geniş böyle.
Tabii kilo aldılar ama düzelecekler. Onlar antrenman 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 onlar inşallah fire vermeyiz yavrulardan arkadaşlar ya. Fire verme ihtimalimiz var.
Buradaki yani buradaki çoğu kuş şeyin ya.
Fire veririz büyük ihtimalle yavrulardan.
İsimli kuşların yavrularıdır ha.
Hmm.
Yani öyle toplama kuşlar da değil ya mesela. Örnek veren beş on. Müsevet kırmasıdır.
Bizim zaten kendi yavrularımız beş tane bu sene beş mi? altı tane bölüğün arasına katılıyor. E, limoni de girecek. Limon yavru.
Bak beş on müsevet kırmasıdır. Bir örnek veren bu Adana büyük ihtimal fitili ve Adana kırmasıdır. Çok büyük ihtimalle.
Hmm. Güzel bir Adana. Bak, baksana nasıl tüy girmiş. Kafa, kafaya bak tokmak gibi.
Bak Arans var aralarında örnek veriyorum. Arans.
Aranslar iki tane arans var. Daha bir tane de iki tane daha geliyor.
İşte
İki tane var, iki tane daha geliyor.
şu an yedi tane Aransımız olacak.
Aynen öyle. Allah'ın izniyle olacak olacak. Yavaş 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 yavaş.
Geçen gün e, Facebook'ta yine karşımıza çıktı. Ben amcamın Aransların siyahı. Kırmızı kırmızı ya.
Siyah beyaz.
Siyahı.
Siyah çakıllıların işte.
yirmi üç bine çıktı.
yirmi beş bin.
Yo yirmi üç bine çıktı. Adam vermeyeceğim dedi.
Değeri ver, görmediydim.
Değeri yirmi beş miydi otuz mu ne?
yirmi beş bin lira.
Heh, veren alır.
Videoda zaten gösterdim ben onu size.
Adam iki bin lira için kuşları vermiyor.
Aynen öyle.
Sırf iki bin lira.
Aranslar ama bizim bizim renkler biraz daha geçersiz. O renklere layığıyla baktığınızda daha geçersiz.
Şey mesela. Kırmızı Yani orta level şey. Orta level şey.
Aynen orta devir. Aynen aynen. Orta devir.
Yani orta level dedim yani orta level şey nadirlik.
Aynen aynen.
Ama karalar, karalar tam nadir yani. Bulması zor bulunan kuşlar.
Tabii.
Adam yirmi üç bin lira verdi.
O da olur ya, o da olur.
Dedi ki değeri yirmi beş bin liradır. iki bin lira için adam yirmi üç bin lira veriyor. iki bin lira için reddetti mesela şeyi. yirmi beş bin liradır. Başka biri de çıkıp verdi yirmi beş.
Bak bak bak, beyaza bak, beyaza bak.
Yani değeri orta dediğim de Arapların mesela şu anki kırmızıların fiyatı kırmızıların fiyatı da yani
Ama hiç hoşuna gitmedi bu ayaklarına taktığıma.
o kimse hoşuna gitmez ki hiçbir.
Bak o mesela hiç zorlanmadı. O keyfin, key, keyifli takılıyor.
Ama o dişisi var ya.
Erkek.
Bak.
O erkek. Ona küçük enişte bakmış. Ona küçük enişte bakmış. İnşallah büyüyecek Allah'ın izniyle o ya. Şu çok istiyorum onların bölükte uçmasını Emir. Onların gerçekten bölükte uçmasını çok istiyorum.
Ya karalar nasıl bir fiyattaysa bu kırmızılar da onların
Orta derecesi işte.
tam orta fiyatını düşün.
Bu arada aynalı antikayı da koydum aralarına arkadaşlar. O da uçacak bu sene. Uçacak yani. Öyle böyle değil yani, uçacak. Başka kaçarı yok. Bak, kuşlar yerinde duramıyor. Sürekli hareket halindeler. Yerinde duramıyorlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlere bizimle beraber gökyüzünde bize gerçekten gösteri yapabilecek kuşları hepsini bahçeye çıkardık ve sizlere göstermek istedik. Bugün bu tarz bir videoyla karşın ki
Aklıma kim geldi biliyor musun? <laughs> Niye kızdın? Yok. Hani bunu böyle bak şimdi gelecek yemleyeceğim.
o hiç hoşuna gitmiyor. Ha, o, o büyük ihtimalle o takıları ayağından çıkaracağım.
Sence bu kime benziyor şu an?
Strese girer o.
Şu duruşuna kime benziyor amca?
Tüyde de şu. He.
Kim?
Herkül'ün oğlu.
Vallahi doğru. Tam Herkül'ün oğlu.
Unutur muyum lan? Unutur muyum lan?
Şöyle duruyor ya var ya.
He, o nasıl bir fiziğe sahipti maşallah ya. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.